Türkçe öğretmeni bir e, şiir yazmamı istedi ve ben yıl e, seksen sekizdeki gibi konuşmaya çalıştım. Öğretmenim, sizin sayenizde doktor oldum. yirmi sekiz yaşındayım. Yarın size ziyaret edeceğim. Türkiye'nin yeni haritası Yunanistan'ın adalarını aldık. Doğu Türkistan bağımsızlığını ilan etti. Almanya üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmak üzere. Özellikle Türk bağımsız Türk Cumhuriyetleri birleşti. İsrail'de bir devlet yok. Araplar ve Türkler e, İsrail'in e, ni tamamen ortadan kaldırdı. Türkiye Araplarla birleşip İsrail'i ortadan kaldırdı. E, Türkiye e, Turan Birliği'ne girdi ve Turan Birliği ile Türkiye şu anda ekonomimiz çok iyi. Yani bir T L iki dolar. Yani bir dolar yirmi, on iki T L olduğuna göre iki dolar yirmi dört T L eşit. Arkadaşlar şiirimi nasıl buldunuz? Bu arada öğretmen bir yıldız attı da şuraya. Ben de şöyle.